Merhaba çok kıymetli kristallerim, her biriniz hoş geldiniz. Ben Esra Büyükpakyüzlü. Bugün harika sorularla geldim ama soruları henüz ben de bilmiyorum. Çünkü şuraya listelediğim, hazırladığım sorulardan sizin için seçeceğim. Çok heyecanlı. Bu açılımı gerçekten sizler de çok sevmiştiniz. Ara ara yaparım, bilen bilir. Çok heyecanlı oluyor gerçekten bu açılım ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde duymamız gereken, almamız gereken tüm mesajları alalım. Kolaylıkla gördüğüm, bildiğim, duyduğum, hissettiğim her şeyi size aktarmaya niyet ediyorum. Tabii önce sorulardan başlayalım. Şöyle soru cevap gibi düşünün. Şöyle bir de karıştıralım. Şu düşeni de ilk önce alalım. Ve Laro'yu da bir taraftan önce karıştıralım. Dur, okuyayım da öyle karıştırayım. Sana bakınca ne hissediyor? Sana bakınca kalbindeki, aklındaki kişi ne hissediyormuş? Haydi şimdi biz buna bakalım. Kartları karıştıracağım ve niyetim şu yönde. Kartları sadece bir defa karıştıracağım, bırakacağım ve gelen her soruyu sırasıyla desteden seçip yanıtlıyor olacağım. Niyetim tam olarak bu yönde. Sıkılanlar olursa ilerletebilirler. Herkes duyması gerektiği kadarını duyacaktır. Şimdi ilk sorumuz sana bakınca ne hissediyordu? Şimdi önceki duygularından bahsetmemi ister misiniz? Öncelikle bir kere şehvet duygusu çok fazla. İleriki duygular daha da değişecek gibi görünüyor ama başlangıçta sizi görünce şöyle hayatı değişmiş, hayatı yenilenmiş sanki. Hayatında öncesi ve sonrası varmış. Yani öncesi ve sonrası her şey tamamen sıfırlanmış onun hayatında. Ve sonrasında hani ilk başlangıcınız böyleydi. Sizi gördüğünde bunu hissediyordu. Ve sonrasında çok yoğun bir şehvet duygusu onda artmış, yükselmiş görünüyor. Ve akabinde ise artık onun böyle dualarında olan, onun niyetlerinde olan bir hal almışsınız. Yani size baktığında evet o şehvet olabilir, olsun. Yani bir sakınca görmüyorum olmasında. Ama sonrasında gördüğü andan itibaren ben nasıl biriyle birlikteyim, ben nasıl bu kadar harika biriyle birlikteyim diye düşünmüş olduğunu gösterdi kartımız. Hadi şimdi bir daha seçelim. Bence de dua etsin yani bu kadar harika bir ruhla birlikte olduğu için. Diğer sorumuz geldi. Engeller kalkıyor mu? Demek ki bazılarınızın arasında engeller var. Bu engeller kalkıyor mu?
Engeller şu anda devam edecek gibi görünüyor ama dengede, her şey dengede gibi görünüyor. Yani ne büyük bir değişim var hayatınızda, gerileme, ne de büyük bir ilerleme var. Her şey şu anda sadece dengede olarak göründü. Yani engeller varsa bile bunları bir şekilde dengeleyeceksiniz demek de doğru olur. Nasıl bir engelse bu. Tabii bu bir WhatsApp engeli ise orada alabileceğimiz şey şu. Evet, o net bir şekilde WhatsApp gibi bir engelse o engel kalkıyor ama üçüncü kişi gibi engellerse yani hani biraz daha bu konuda zaman var gibi görünüyor. Şimdi yeni bir soru alalım. İki tane geldi, sırasıyla açalım. Bensiz mutlu mu? Bayılırsınız bu sorulara, değil mi? Ben de çok merak ediyorum. Sensiz mutlu mu? Şöyle kartı da kapatalım, üstünü biraz. Evet, açık kartları kapatıyoruz ihlal almayalım diye. Yani sensiz şöyle mutlu, keyif çatıyor falan diyemem. Bu doğru bir tanım olmayacak ama yani bir şekilde de gerçekten hayatına devam ediyor. O sanki hiçbir sorun yokmuş gibi devam ediyor da olabilir. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor olabilir. Biraz daha böyle kalabalık ortamlarda takılıyor, vakit geçiriyor olabilir. Sanki siz olmadığınızda o eksikliği oradan tamamlıyor gibi görünüyor. Ama bu davul zurna çalıyor, çok mutlu, çok keyifli anlamına asla gelmiyor. Sadece mutlu olmaya çalışıyor demek daha doğru olacaktır. Tamam mı, devam mı? Yani artık bu iş bitti mi? Yoksa yeniden onunla bir devamlılık var mı? Hemen sorduk. Tamam mı? Devam mı? Şu anda belirsizlikler sürüyor olsa da ondan gelecek olan bir adım var size. Dolayısıyla onunla devam. Bakın yeni biriyle demiyor. Onunla devam. Niyet aldığınız kişi erkek kadın olsun fark etmez. Tamam değil, devam dedi. Bu ilişkinin devam edecek olduğunu söylüyor. Her ne yaşarsanız yaşayın gerçekten sorun değil. Yine devamlılık mevcutta göründü. Bir kart daha, bir kağıt daha alalım. Seviyor mu? <laughs> Bu soruya bayılacaksınız bence. Bu arada hemen şurada gördüğünüz gibi çemberim devam ediyor. Tamamen aşıklar ayrı olanlar kavuşsun diye ya da engeller varsa kalksın diye. Şurası da bolluk bereket için. Kimin karşısına video çıkarsa, kalben kabul ederse enerji çalışmasına dahil olacaktır. Seviyor mu?
Sevmem mi? Ya çok seviyor, sonsuza kadar da seveceğim diyor sanki. Yani bizim aşkımız adeta nesiller nesile böyle yayılacak der gibi geldi. Çok seviyor, sevdiği için de gerçekten her türlü nasıl söyleyeyim, yolculuğu da yapacak gibi ya da her türlü mücadeleyi de verecek gibi seviyor olduğu için. Çünkü sevmeseydi gerçekten dünya kartı gelmezdi. Çok seviyor ve sizinle olduğu zamanlarda gerçekten çok da keyif alıyor. Peki yeni soru gelsin. Rehber kartı <laughs> seç sorusu geldi. Aa, bunu beklemiyordum. Masamda var mı? Var mı? Hemen bakıyorum. Var. Var, var, var. Hemen geliyor. Rehber kartı seç. Beki Kala Erikli'den bir tane sizin niyetinize rehber kartı seçiyorum. Ve geliyor rehber kartınız. Eğlenceli ama bence bu açılım. Işığı yarat diyor. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani gerçekten olumlu düşündüğümüzde her şeyin ne kadar da bizim için keyifli olabileceğini anımsatıyor adeta bu kart bana. Şimdi bir tane daha kağıt alalım soru kağıtlarımızdan. Ben ne yapmalıyım, nasıl davranmalıyım? Hadi bakalım. Bence çok güzel sorular geliyor. Ben ne yapmalıyım? Aa, geçitle geçiş geldi, bakar mısınız? Ve boşluk. Şimdi bir kere zaten bir boşluk içerisinde ve belirsizlik içerisindesiniz ya. Öncelikle sizin bir karar vermeniz gerekiyor. Yeni bir kapı aralamanız gerekiyor. Bu geçitten geçmeniz mecburi. Eğer buradan geçmezseniz neyle karşılaşacağınızı zaten bilemezsiniz. Her şey çok karanlık gibi görünüyor olabilir ama bakın o karanlığın içerisinde bile hala sizin için bir ışık var aslında. Yeter ki şu geçişi yapmayı sağlayın. Korktuğunuz, tedirgin olduğunuz her ne varsa onunla alakalı belki de bir yol almanız gerekiyor. Belki de hani ayrısınız, uzaksınız ya birbirinizden. O geldiğinde ay şans vermezsem kesin bitecek bu ilişki diye düşünüyorsunuz ya. Belki de bu düşüncelerinizle alakalı bir değişime gidiyor olmanız lazım. Şu karanlıktan çıkabilmeniz için. Yoksa ne yaparsanız yapın hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Haydi son bir soru alalım. Bu arada tüm platformlarda adım Esra Büyükpakyüzlü. Özellikle Instagram'da profilimde benimle nasıl iletişime geçeceğiniz de yazıyor. Aklımdaki kişi ne durumda? Aa, çok güzel bir soru. O ne durumda? Şöyle alalım kartları. O ne durumda?
O değişmiş, o gerçekten değişmiş ve dönüşüm, yani bakın değişimle ölüm birlikte geldi. Büyük bir değişim var burada. O yani şu anda sizi kaybetmiş olmanın büyük bir acısını da yaşıyor olarak görünüyor. Durumu bundan ibaret ama hani gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak da diyor olabilir. Harika enerjilerle gelebilir. İlişkiniz hiç olmadığı kadar iyi de devam edebilir. Çünkü o gerçekten çok değişti. Ve bakın burada da erime kartı, erime kartından sonra değişiyor. Erimeyi şey gibi düşünün, yani burada altından bahsedeyim. Altını istediğin şekli verirsin ya, işte o artık farklı bir şekil aldı olarak düşünebilirsiniz. Değişti. Alıp kabul edin aşkla.